Şu ret, ret kalem var mı? Ha tamam var. Şu retinaculum, şurası ekstensör kompartman yani. Retinaculum, eksten, retinaculum extensorum musculorum extensorum inferius. Şu ikisi Y olan şey. Şu fibularis superior'u, şey inferioru, bir yukarıda da superioru var bunun. Şöyle kapatan. Şimdi üst yüzeydeki ekstensör kısmındaki kaslar, şurada bak üçlü bir tane var. Üçlü paket gibi gözüken var. Bu ne oluyor? Ee, şey, musculus extensor digitorum brevis. Şu üçlü olan. Bak şurada da baş parmağa giden, yani hallucis'e giden de bir tane var. Tekli. Bu da musculus extensor e, hallucis brevis oluyor.
Brevis.
Evet. Bak şu tendon da baş parmağa gittiği için bak tendonu geliyor. Bu da musculus e, extensor hallucis longus oluyor işte.
Longus.
Şu aşağıdan gelen kas. Şuradaki e, tendonların altındaki bu extensor digitorum longus'un tendonları altında bulunan kaslar da şunlar yani. Bunlar da dorsalis pedis'ler. Musculus dorsalis pedis. Sinirleri anlatalım.
Gerek yok.
Sinirleri geç. Tamam. Şunu, şunu da söyledik. Şimdi alt yüzeye gelelim. Şuradan da bakalım garanti olsun. Ha. Şimdi üst tarafta şimdi burası direkt fleksör kompartmanımız bizim. Şu kasımız en dışta olan musculus flexor digitorum brevis'imiz. Şu e, digitiye gitmiş. Küçük parmağa gitmiş. Bu da ne yapıyor? E, abduktör olan. Musculus abductor e, digiti minimi. Küçüğe gittiği için. Baş parmağa giden de var. Bu da o zaman ne? Musculus abductor hallucis. Şuna ne demiştik? Musculus digitorum brevis dedik. Şimdi kaldırıyoruz musculus digitorum. E, tabii bunlar ne?
Flexor.
Fleksör. Şu fleksör, musculus flexor digitorum brevis kaldırdık. Burada neyi gördük? Tendonları görüyoruz. Tam bunun altında bulunan bu tendonlara musculus flexor digitorum longus tendonları diyoruz. Bakıyoruz böyle dört şekilde ayrılmış zaten.
Tamam.
Bu hemen bu tendonların üstünde olan şu şu kasın ismi ne? Bu da e, musculus neydi ya? Ha, musculus quadratus plantae.
Plantar.
Plantae. Musculus quadratus plantae. Şöyle dikdörtgen gibi gözüküyor. Şey.
Plantar tarafta olduğu için plantar.
Ha, plant.
Şunu da kaldır.
Dur şimdi yanları kaldıracağız önce. Şimdi şuna ne demiştik biz? Musculus abductor e, digiti minimi dedik. Bunu flexor digiti minimi mi dedik? Ne dedik?
Abduktor o, tamam.
Ha, abductor digiti minimi.
Şurada abduktor hallucis.
Ha, hallucis dedik.
Onu da kaldır.
Bunu da kaldırdık. Şu bak musculus opponens digiti minimi. Direkt şurası.
Tamam. Opponens digiti.
Ha, digiti minimi. Şu ikisi ikili gibi gözüken de musculus flexor digiti minimi brevis.
Brevis. Hangisi o?
Ya opponens şu abi. Şu ikisi de yani şu damarın altında olan ikisi de musculus flexor digiti minimi brevis.
Tamam.
Şöyle ikili gelen.
Şunu kaldırdık. Şuradaki ne oldu? Ee, şuna ne dedik biz? Musculus flexor hallucis e, longus'u dedik.
Longus dedik.
Şu iki başlı olan, yani şurası musculus e, flexor hallucis brevis oldu.
Brevis oldu.
İki baş şekilde ilerliyor. Şunu da kaldırdık. Quadratus plantae. Şu bak ikili kasımız var. Hallucis'i şöyle bu tarafa çekiyor. Abduktörleri saydık. Bu da şey abduktörleri saydık.
Abduction.
Bu o zaman abduktör.
Abduction.
Hı hı.
A D D.
İki başlı. Ne diyoruz bunun ikisine birden? Musculus adductor hallucis diyoruz. Bunun iki başı var. Şu e, caput oblique, obliquus caput.
Oblik başı.
Şu da caput transversum. Tamam. Şunu da şey yaptık. E, brevis dedik.
Tamam.
Üstü de longus'un tendonu dedik. Flexor.
Kaldır.
Kaldırdık.